Telin.
Efendim?
Video çekelim mi?
Olur.
Hadi başlat.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün biz bayram videosu çekeceğiz.
Hadi başlayalım.
Evet.
Bayramın mübarek olsun Telin.
Bayram mübarek olsun Maya.
Teşekkür ederim. Canım kuzenim. Arkadaşlar, sizin de bayramınız mübarek olsun.
Bayramınız mübarek olsun arkadaşlar.
Telin.
Efendim Maya.
Sen neler yaptın bayranda, anlatır mısın?
Bayramda anneannemin elini öptüm.
Ben de öptün. Tara verdi mi sana?
Evet.
Dana da verdi. <laughs> Çok güzel.
Evet.
Bir sürü şeker yedin.
Aa, Maya, bir sürü şeker yiyince dişlerimiz çürür, biliyor musun?
Hemen hırçaladın akıllı.
Ama çok şeker yediysen hasta olursun.
Hayır, çok şeker yemedin. Az şeker yedin gerçekten.
Tamam.
Birazını sakladın. Sonra yiyeceğim. Telin. Sana bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Ben bugün de anneannenin elini öptün.
Aa.
Sen öptün mü?
Maya, sana bir şey diyeyim mi?
Hı.
Yarın da bayram biliyorum. Ama dün de bayramdı.
Evet. Ben dün de öptün. Bugün de öptün. Yarın da öpeceğim.
Tamam mı Maya? Sürekli el öpülmez.
Öpülür. Bu bayram 4 gün. Anneannem dedi ki her gün öpebilirsin kızım dedi.
Hmm.
Hı hı. Sen de öp. Para eriyor.
Bir şey diyeceğim Maya, para çok önemli değil.
Ama şeker alabiliriz. Çikolata alabiliriz.
Maya, önemli olan şey ne sana söyleyeyim mi?
Söyle bakalım.
Önemli olan şey ailen Maya.
Evet, canın ailen, canın annen, canın atlan, seni çok özledim. Sen de özledin mi? Ayşe Telin atla. Senin de bayramın kutlu olsun. Seni çok özledim.
Evet.
Sen de söylesene Telin.
Ayşe Pelin abla, seni çok özledim.
Çok tatlısın Telin. İyi ki sen varsın. Atla anlayınca sana sarılıyorum. Telin, çok et yedin mi?
Hı. Evet.
Ben de çok et yedim.
Ben et çok severim Maya.
Evet, anne dedi ki güçlü kaslarınız olması için çok et yiyin anne ağzından ya dedi. Ben de bir sürü et yedim.
Aferin Maya, çok sağlıklısın.
Teşekkür ederim Telin. Hadi kapatalım.
Evet.
Bayramınız kutlu olsun.
Bayramınız kutlu olsun arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz.
Sizi çok seviyoruz.
Güle güle.